Arkadaşlar merhaba, ben mixyap.com'dan Emrah Çelik. Sizlere bu dersimizde Reaper'ın seçeneklerini, ayarlarını göstereceğim. Çok fazla üstünde durulacak bir şey değil. Hızlı hızlı geçeceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi yüzlerce ayarı var. Ve zaten geldiği zaman, Reaper'ı kurduğunuz zaman birçok ayarı işinize yarayacak şekilde, yani hazır halde ayarlanmış şekilde geliyor. Ama ufak tefek şeyler var. Mesela ben böyle sırayla geçeyim, ben bu ayarları yaptım, sırayla geçeyim. Siz de videoyu durdurup bu ayarları işaretleyebilirsiniz bana güveniyorsanız. Reaper'ı farklı dillerde kullanmak istiyorsanız buradan dil seçeneklerini seçiyorsunuz. Şimdi ben daha önce de söylediğim gibi Türkçe ile alakalı küçük bir çalışmam var ama bunun sözünü veremeyeceğim. Yani ne zaman olur, seneye mi olur, ondan sonraki sene mi olur, bir ay sonra mı olur bilmiyorum. Ama kafamda böyle bir proje var. Reaper'ı Türkçeleştirmekle alakalı. Ama dediğim gibi biz ne kadar Reaper'ı Türkçeleştirirsek sizin de İngilizceye o kadar uzaklaşmanıza sebep olur. Yani ben şahsen İngilizce kullanmanızdan yanayım. Hem de terimleri daha iyi öğrenmiş olursunuz. Yine de böyle bir güzellik belki ileride sağlarız. Burada hiçbir ayar yok. Gördüğünüz gibi yapmanız gereken, diğerine geçelim. Path. Path dediği kısım şu. Default path to save new project dediği bölüm. Parçaları kaydettiğiniz zaman Ctrl S, Command S yaptığınızda otomatik kaydedeceği yeri seçiyorsunuz. Parçaları render ettiğinizde otomatik kaydedeceği yeri seçiyorsunuz. Ses kaydı yaptığınızda, vokal kaydı yaptığınızda otomatik kaydedeceği yeri seçiyorsunuz. Sırayla böyle gidiyor. Bir de şöyle bir şey var. Reaper buraya attığınız her WAV dosyasına repx dediği .repx uzantılı, yani .repx uzantılı bir dosya ekliyor ki dosyanın peaklerini daha hızlı okumak için bir dahaki sefer açtığınızda. Ancak bunu dosyaya eklediğiniz yerle aynı klasöre koyuyor. Yani atıyorum kick.wav'a eklediniz, altına hemen kick.repx diye bir dosya ekliyor. Bunu ben sevmiyorum. Muhtemelen hard diskinizde kalabalık yapacaktır. Yani ses dosyalarınızı dizdiniz. Gelecek bir sürü saçma sapan RPX dosyası ekleyecek. O yüzden bu seçeneği seçin. Burada da bir yer seçin. Otomatik olarak oraya kaydetsin. Ya da burada bir yer seçebilirsiniz. Buraya kaydedebilir. Keyboard Multitouch dediği bölüm, Windows'unuzu dokunmatik ekranlı bir Windows kullanıyorsanız buradan değiştirebiliyorsunuz. Ayarları yapabiliyorsunuz. Bende yok. Buradan o yüzden yapabileceğimiz bir ayar yok ya da size gösterebileceğim bir ayar yok. Ayar yok. Proje bölümünde şimdi ileride ben Reaper'la template oluşturmayı göstereceğim. Şu bölümde Reaper'la oluşturduğunuz template'leri buradan otomatik açacak. Yani bir tane yeni dosya yaptınız. Size otomatik template açacak. Mesela 10 tane kanal ekleyecek. Şu işte belli başlı efektleri ekleyecek vesaire vesaire. Bu ayarları buradan yapıyorsunuz. Bir de şöyle önemli bir ayar var. Proje yaparken projeyi otomatik olarak kaydetmesini söyleyebilirsiniz. Aynen Studio One'da olduğu gibi veya birçok programda olduğu gibi. Buradan şu üç seçeneği seçiyorsunuz.
Buradan da dakika ayarlıyorsunuz. İşte 5 dakika, 15 dakika ayarlı şu anda. Ya da bunları belli bir işte backup dosyası bölümü diye bir klasör oluşturursunuz. Buradan gösterebilirsiniz. Track Send Default dedi. Onu da şöyle göstereyim. Buradan IO'ya geliyorsunuz. Şuradan send ayarları var gördüğünüz gibi. Herhangi bir send seçtiğinizde işte vokaller, bilmem neler. Send'leri öğretmiştim daha önce send mixing'de. Herhangi bir şey seçtiniz diyelim. Şuradaki ayarı, şuradaki desibel ayarını ayarlamaya yarıyor. Yani bu ayarlara böyle fazla kafa karıştıracak bir şey yok. Çok fazla kafa takmamanızı öneririm. Öyle söyleyeyim. Çünkü zaten geleceksiniz buradan sendlerinizi ince ince ayarlayacaksınız. Zaten burada default olmasına gerek yok. Media item, item default dediği parçaları kestiğinizde şöyle gelelim mesela, büyütelim. Şuraya bir tane bıçak attığınızda, şöyle yapalım. Bıçak attığınızda S'e basıyorsunuz. Bakın otomatik crossfade yaratıyor. Onu buradan ayarlıyorsunuz. Bunu kapattığınızda bu crossfade'leri eklemeyecek. Ama crossfade eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü crossfade eklediğinizde bu loop'ları kestiğiniz yerde, sesleri kestiğiniz yerde böyle tık tık diye klik sesleri olacak. O sesleri engellemiş oluyorsunuz büyük bir oranda. O yüzden bu seçeneği açık bırakın. Ya böyle kalsın. Burada değiştirecek bir şey yok. Şunlar önemli. Burada mesela herhangi bir loop attınız, bir ses attınız buraya, bir kanalda bir şey attınız. Bunları loop olarak atıyor. Yani dakikası önemli değil. Mesela bunu ben loop olarak eklemişim. Aslında bunu ben loop olarak eklememem gerekiyor. Bunu tabii daha sonra medyanın ayarlarına girip, itemin ayarlarına girip, bu gördüğünüz her şey item deniyor. Studio One'da event deniyordu. Bunlar da burada item deniyor. İtemleri tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Kimisini loop, kimisini tek parça, kimisini one shot yapabiliyorsunuz. O yüzden fazla kafanıza takmayın. En önemli ayarlardan biri de audio ayarları. Burada şimdi ben Mac kullandığım için benim buna ihtiyacım yok. Çünkü Mac'te genelde böyle bir sorun yaşamıyorum. Ama Windows kullanıcıları, özellikle de ses kartı ASIO kullananlar veya işte ASIO for All kullananlar şu seçeneği seçsinler. Çünkü Close Audio Device when stopped and application is inactive dediği zaman ne yapıyorsunuz? Bu Reaper aktif değilken YouTube'a girdiniz, işte browser açtınız, YouTube'a girdiniz, ses gelmiyor. Çünkü bu seçenek seçili değil. Bu seçeneği seçin. Bakın bütün profesyonel programlarda genelde böyle bir seçenek vardır. Sesin tamamıyla bütün her şeyine hakim olmak istediği için, ihtiyacı olduğu için programın genelde Windows'ta böyle bir saçmalığı var. Ama buradan bu saçmalığa son verebiliyorsunuz. En azından Reaper aktif değilken YouTube'dan herhangi bir şey seyredebilirsiniz.
Device'da ses kartını tanımlıyorsunuz. Benim ses kartım PreSonus Studio 192. Buradan geleceksiniz. Ses kartınız varsa harici buradan tanımlayacaksınız. Bu ayarı 4400 yapın. Ben mixingle uğraştığım için şu anda 1024'e seçtim ama proje yapsaydım burada 512 idealdi. MIDI device'lar burada geliyorsunuz. Bende Yamaha KX var. Çift tıklıyorsunuz. Enable diyorsunuz. Burada göreceksiniz zaten eğer MIDI'yi doğru tanıttıysanız veya MIDI klavyeniz takılıysa buradan göreceksiniz. Çift tıklayacaksınız. Enable diyeceksiniz. Çalışmaya başlayacak. Aynı şekilde burada da öyle. Bundan sonrası çok fazla kafa kurcalayacak şeyler yok. Buffering, hiçbir ayarla uğraşmayın. Buradakileri de gösteriyorum şu anda. Burada burayı durdurun. Buradan bakın. Playback. Buradan da bakabilirsiniz. Aynı şekilde buradaki ayarları da eğer ayarlarınızda bunlar yoksa bakabilirsiniz. Recording. Aynen bu şekilde bakabilirsiniz. Loop kaydı. Loop şeklinde kayıt alıyorsanız bu şekilde kaydedin. Rendering'i aynen bu şekilde yapın. Görünüm olayı da şu ayarları yaparsanız bilgisayarınız hızlıysa sıkıntı çıkarmayacak. Medya ayarları, isimleri göster, bilmem ne. Ya bunlara bakarsınız. Tamam. Tek tek bakarsınız. Çok fazla böyle hani benim size aa işte bunu mutlaka yapın şöyle özellikle göstermem gereken bir şey yok. Bunlar tamamen zevk meselesi. Çünkü Reaper tamamıyla istediğiniz şekilde sokabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde davranan bir program. İstediğiniz menüyü, yukarıdaki menüleri, ıvırları, her şeyi değiştirebiliyorsunuz. O yüzden burada bir sürü ayar var. O sebeple de find koymuşlar. Yani ayarı bulamıyorsunuz tek tek de burada arayıp buluyorsunuz. Şurada göstereceğim bir şey var. Şimdi item volume knob dediği, bir de top edge of media item dediği kısım şu. Şimdi burada sesi böyle kısabiliyorsunuz. Seçtiğiniz bir sesi, volümünü. Item volume knob seçerseniz bu ayar ortadan kalkıyor. Şurada küçük bir her bu loop'un veya sesin başında volüm yuvarlak bir düğme oluyor. Şöyle şunun gibi. Böyle kısıyorsunuz, açıyorsunuz. Peak waveforms, şu ayarları yapın. Bunları şimdi tek tek gösterirsem bayağı bir zaman alacak. Şunları dikkat edin. Buradan hemen burada videoyu durduruyorsunuz ve buradaki ayarları tek tek yapıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Bunları zamanla öğreneceksiniz. O yüzden şimdilik bu ayarlarla gidin.
Ben sırayla geçiyorum. Ben bu ayarları çünkü tek tek uğraştım, yaptım. Siz de yapın. Sizin de işinize yarayacak. Ben sizin yerinize koyarak kendimi yaptım. Yani bana göre özel bir şey değil bu. Sırayla gidiyorum buradan. Durdurduk, durdurup siz de ayarlayabilirsiniz. Önemli bir yere geldiğim zaman zaten söyleyeceğim. Evet, şimdi burada önemli bir yere geldik. VST pluginlerinizi, Windows'ta yüklediğiniz pluginleri burada gösteriyorsunuz. Muhtemelen Program Files'ın içinde, Steinberg'in içinde VST plugin ya da plugins diye bir klasör olacak. Onun içinden buradan pluginlerinizi tanıtacaksınız. Yani otomatik olarak detect yapabiliyorsunuz veya yeniden tarayabiliyorsunuz veya cache'i temizleyebiliyorsunuz. Bir de şurada Default VST to Generic UI dediği kısım şu. VST'yi açıyorsunuz. Atıyorum bir tane FabFilter Pro açtınız. Onu Pro'nun görüntüsü şeklinde göstermiyor da ayarları böyle düz düz böyle bildiğiniz tek tek ayarlar ayarlar yapıyor. Ama siz bunu seçmeyin. Çünkü bilgisayarınız kaldıracaktır muhtemelen. Rewire ayarları böyle. ReaScript ayarları böyle. Bu arada programlama bilenler Reaper sayesinde programın içine JavaScript veya Python diliyle program yazabiliyorlar. Remote dediği buradan bu uzaktan kumanda gibi internet üzerinden bağlanıyorsunuz veya işte aynı network üzerinden bağlanıyorsunuz ve atıyorum içeride tek başınasınız stüdyoda, vokal kaydı alıyorsunuz. Remote bir bilgisayardan Remote'u açıp buradaki bilgisayara bağlanıyorsunuz ve bu bilgisayarda işte play, pause, record falan bunları yani odadan birine gidip birinden çıkıp birine girmek yerine buradan ayarlıyorsunuz. Control Surface dediği buradan Mackie veya bazı standart surface'ler var, yani control surface deniyor bunlara. Bunlarla hiç uğraşmayın. Control surface olanlar zaten biliyorlardır. Onu bilenler buradan ekleyebilirler.
External Editor dediği de şu. Atıyorum Reaper yüklü veya Reaper'ın yanında bir de Audacity yüklediniz, Wavelab yüklediniz, ne bileyim SoundForge yüklediniz. Buradan ekliyorsunuz. Buradan editlemek istediğiniz ses dosyasını tıkladığınızda External Editor'la aç dediğinizde Reaper onu SoundForge'a gönderiyor veya işte Audacity'ye gönderiyor vesaire vesaire. Bütün ayarlar böyle arkadaşlar. Yani işinize yarayacak önemli ayarlar böyle. Zaten ben size programın nasıl çalıştığını gösterirken tracklist nedir işte, ben bunu buraya nasıl aldım, bu niye siyah oldu falan filan veya işte bu görüntü nasıl bu hale geldi gibi ayarları, ıvırları, zıvırları gösterirken bu ayarlardan, ayarların içinden geçeceğiz. O yüzden fazla şimdilik bu başlangıç için ideal ayarlar bunlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.